Put some soul in my machine. Put some soul in my machine. Machines do not dream. Feed your dreams in my. Feed your dreams in my. What a strange affection.
Reklam dünyamızın yaratıcı yıldızı Alinur Velidedeoğlu'yla İstanbul Kültür Üniversitesi İletişim Sanatları öğrencisi Ceren Turgut sizin için konuştu.
Bu mesleği tercih etmek isteyen öğrenciler için bu meslek türüne ilgileri olduğunu nasıl anlayabilirler? Ne tür şekillerde bir hazırlık içine girmeliler bu mesleği tercih edecek olan öğrenciler?
Kalem, fırça ya da lens, kamera gibi 3 tane unsurdan bir tanesine lise yıllarında merakları var ise, yani bu ne demek? Liseye gidersin ama bir taraftan küçük hikayeler yazarsın, romanlar yazarsın, çeşitli okul gazetesine bilmem neler yazarsın falan.
Çizim yaparsın.
O zamandan başlarsın. O zaman reklamcılığa metin yazarı olarak girme eğilimi başlıyor. Yine lise yıllarında işte benim de olduğum gibi bütün derslerin çok kötü olur ama resmin iyi olur. Sadece resim yapmak değil, işte bilgisayarla evde oynuyorsun ama oyun oynamak yerine Photoshop nedir, Freehand nedir? Ya bak ben onlarla da çektiğim resimleri şöyle şöyle bir şeyler yapabiliyorum. Büyütüyorum, küçültüyorum, işte rengini değiştiriyorum falan gibi. Daha lise yıllarındayken bu tip hobileri varsa, yani chat yapmak yerine bilgisayarda sabahtan akşama kadar veyahut da çeşitli internet sitelerine girip böyle abuk sabuk vakit geçireceğini, bu tip şeylere merakı varsa lisedeyken, ben ailelere, ebeveynlere de söylüyorum. Bir de tatminsiz olmaları lazım ve çok meraklı olmaları lazım. Yani çok meraklı bir kişiliğe sahipsen, tatminsiz bir yapıya sahipsen, yaptığın şeyi beğenmiyorsa, çocuk gençken yani her yaptığı şeyi ben bunu çok iyi yaptım falan demeyip de yaptığı şeyi ya bundan daha iyisi olur, bu beni tatmin etmiyor diyorsa, o zaman reklamcılık sektörünün bahçesinin kapısına doğru gelebilme şansı var.
Peki bizlere önerdiğiniz yayınlar var mı bu meslekle ilgili?
Reklamcılıkla ilgili.
Hı hı.
Şimdi reklamcılığı ben şu şekilde tarif edeyim. Bu çok konuşuluyor. Her sektör konuşuluyor içinde ama bizim reklamcılıkla ilgili sektörde çalışan herkes ben reklamcıyım diyor. Değil mi? Siz şimdi reklamcılıktan mezun oluyorsunuz.
Hı hı.
Doğru mu?
Doğru.
Halbuki değil.
<laughs> Evet.
Çünkü reklamcılık içinde çok değişik konuları kapsıyor. Yani yönetmen reklamcıyım diyor. Metin yazarı reklamcıyım diyor. Art direktör reklamcıyım diyor. Tabelacı o da reklamcıyım diyor. Veyahut bardak baskısı yapan, şunu yapan, tamam mı? Bu da aslında reklamcıyım diyor. Şimdi aslında reklamcılık bütün bunları kapsayan sektördür. Kendin bir şirket kurarsan, bütün bunları bilen birisi olarak bir şirketi kurarsan ona reklamcı diyoruz. Yoksa öbürü iyi bir metin yazarıdır. Reklamcılık sektöründe çalışır. İyi bir fotoğrafçıdır. Reklam sektöründe fotoğraf.